Herkese iyi akşamlar arkadaşlar. Bugün dokuz Aralık iki bin yirmi bir Perşembe. Emekli yaşa takılanlarla ilgili günlük herhangi bir gelişme olup olmadığını öğrenmek için kanalıma abone olup beni takipte kalabilirsiniz. Emekli yaşa takılanlarla ilgili E Y T yasasıyla ilgili şu an herhangi bir gelişme yok. Yılbaşına kadar zaten beklemiyoruz demiştik. Ancak açıklamalar oluyor, günlük açıklamalar. Bu açıklamaları da ben buradan size bildirmek istiyorum. Neden bildirmek istiyorum? Yarın birisi çıkar E Y T'ye müjde efendim, Cumhur İttifakı'nın destekçisi Mustafa Destici, evet destekçi Destici, e, dilim sürçtü sandım ama yanlışlık olmamış. E, böyle böyle E Y T ile ilgili açıklama yaptı, şunu açıkladı, bunu açıkladı gibi haberlerden haberiniz olması için ben de buradan bildireceğim Mustafa Destici. Mustafa Destici bildiğiniz gibi Büyük bir Birlik Partisi'nin e, genel başkanı, Cumhur İttifakı'nın dışarıdan destekçisi, ülkeyi yönetmeye aday. E, Kendisi de zaten bir E Y T'li, ben de E Y T'liyim dedi. üç yıl bekledim dedi, ondan sonra emekli oldum dedi. Yani şu anda partilerin içinde Mustafa Destici'nin bu olaya e, muvaffak olması lazım, bilgisi olması lazım E Y T ile ilgili. Ancak ben burada Mustafa Bey'in açıklamalarını niye değerlendireceğim? Ben birçok hata gördüm Mustafa Bey'in açıklamalarında. Bu yüzden e, siyasilerin E Y T konusuna nasıl baktıklarını buradan örnekleriyle anlatacağım. Mustafa Bey ilk başta konuya başlarken hemen e, suçu attı. Kime attı? bin dokuz yüz doksan dokuz e, ANAP D S P hükümetine e, attı. Onlar çıkardı dedi, yani sorunu onlar yarattı dedi. Onlara attı. Sonra beş milyon E Y T'li var dedi. beştir, üçtür, e, onunla ilgili herhangi bir şey demiyoruz. Ne kadar olduğunu biz bilemiyoruz şu an. Ancak e, şu an yasanın çıkması durumunda dokuz yüz bin ile bir milyon kişi arasında emekli olabileceğini söyledi. Tabi buradan e, konuya biraz uzak olduğu için e, kamuda çalışanların e, yasa çıksa dahi emekli olmayacaklarını, efendim şu an binlerce kamuda çalışan emekliliğe gelmiş insanların olduğundan bilmiyorum bilgisi var mı yok mu? Yani direkt bir milyon kişi dedi. Çıktı bundan e, kulaktan duyma bir lafla bir milyon kişi dedi. Bunlara dedi önce iki bin lira dedi. Baktı iki bin az olacak, az olacak. Gerçi maaşlar yükselecek dedi. üç bin lira verelim dedi. Belki üç bin lira verdi emekli bir milyon kişiye. Ve yaptığı hesaba göre Bunun otuz altı milyar lira yaptığını söyledi yıllık maliyetinin. Aylık üç milyar altı yüz dedi. Yıllık da dedi otuz altı milyar. Tabii yıllık bunun çarparsak bölersek orada kafadan hesapladı zaten. Biraz da yoğunlar herhalde, kafaları başka yerde. kırk üç milyar bunun tutarı. üç milyar altı yüz verirsen aylık on iki ayda bu insanlara kırk üç nokta iki milyar T L para vermiş olursunuz. Yine bunu dolara çevirdi, dolara çevirdi. Bunu da çeviremedi Mustafa Bey. Yaklaşık iki milyar dolar yapar dedi. iki milyar dolar yapar dedi. Bu da kırk üç milyar iki yüzü biz de çevirdik hemen dolara on üç nokta seksenden. üç nokta bir milyar dolar yapıyor. Neyse bunları dili sürçtüğünü canlı yayın hatası olarak değerlendirdik. Olabilir ama E Y T'ye uzak olduğunu, bir hesaplama yapmadıklarını, bu konuyu sadece siyasi amaçlı seçim için e, kullandıkları alenen ortada yani. Yoksa bir çalışma yapar, bir hesap çıkarır. Şu şurada, bu burada. E, yalnız ben e, şu şekilde Mustafa Bey'e olumlu baktım. Hangi yönde olumlu baktım? Dedi ki efendim dedi biz bunları dedi, bu sorunları dedi Cumhurbaşkanı'na iletiyoruz dedi. Yani dedi öyle Cumhurbaşkanı'nın kimse konuşamıyor, kimse söyleyemiyor gibi bir şey yok dedi. Spiker de sordu dedi en son e, Kıbrıs'ta görüşmüştünüz dedi. Sonra e, görüştünüz mü dedi. Kıbrıs ne zaman görüştüler onu bilmiyorum. Mustafa Bey de on beş yirmi gün önce görüştük dedi efendim. Yani E Y T'den bahsetmemiş de başka konulardan bahsetmiş. E, konu bu şekilde. Zamanını bekleyeceğiz her zaman. E, buradan bu Mustafa Bey'den önce e, Habertürk'te e, canlı yayın konuğu Yeniden Refah Partisi Genel Başkanı Fatih Erbakan, Doktor Fatih Erbakan. Ben buradan A K P'li kardeşlerime sesleniyorum. A K P'li kardeşlerime. A K P'li kardeşlerim, e, biliyorum siz de e, ülkede yanlış giden şeyleri görüyorsunuz. Diyorsunuz ki çaresiziz, ne yapalım, bundan başka kim var? Ben dinledim Sayın Fatih Erbakan'ı. Yani gayet güzel konuşuyor. Efendim gidip ona destek verebilirsiniz. Ha ona da ayrı bir kulp takarsanız da diyecek bir şeyim yok. Yani ona da bir farklı bir kulp takar derseniz, o da şöyle o da böyle derseniz, yani size yapacağımız başka bir şey yok. Ee, teşekkür ediyorum emekte yaşa takılan kardeşlerime. Ee, ben başka bir konudan bahsedeceğim. Başka bir konuya geçiyorum. Emekte yaşa takılan kardeşlerime haberlerim bu kadar. Ancak şu an anlatacağım konu ülkeyle, emeklerle, her şeyle ilgili olduğu için.
Yine kendimden bahsedeceğim. Oradan duymuş, buradan bunu yapmış filan anlatmayacağım. Kendimi anlatacağım. Bildiğiniz gibi daha önceki videomda anlattırdım. Devlet beni çalıştırmıyor. Yani bir sigortalı bir işte çalışmamın önüne engeli koydu. Dedi ki çalışırsan dedi sana zararı veririm dedi. Sana zarar veririm, çalışma dedi. Sigorta verme bana dedi. Evet, çalışmıyorum dedim. Yalnız e, plan ne? Üretim, ihracat. Üretim, ihracat. E, ben e, üretim, ihracat işini daha önceden hesapladım. Bunlar daha şimdi hesapladılar ama ben bunu yaklaşık üç yıl önce hesapladım. Türkiye, Türkiye Rus uçağını düşürdüğünde, Ahmet Davutoğlu'nun başbakanlığında Rus uçağını düşürdüğünde Rusya ile biliyorsunuz bir sorun çıktı. Rusya ile sorun çıkınca Rusya bize ambargo uyguladı, ürünlerimizi almadı. Ancak bir ürünü ayrı tuttu. Bir ürün. Dedi ki bunu gönderebilirsiniz dedi. Neydi bu ürün? Bu ürün limondu. Evet, limon. Ben de ne yaptım? Dedim ki limon stratejik bir ürün. Yani bu kadar kavgalı dönemde dahi ihracata açık olan bir ürün. Tuttum limon ektim. Limon yetiştirdim. Herkes bilir, beni bilen bilir. E, limon bahçem var şükür. Gerçi az, e, iki buçuk dönüm, yüz ağaç. Yetiştirdim. Bu sene güzel mahsuller tuttu. Limonlarımız çok güzel. Ancak e, limonu satamıyoruz. Limon kaç lira biliyor musunuz? Geçen sene dalında iki lira üç liraya satılan limon bu yıl dalında elli kuruş, altmış kuruş. Bugün bir e, lokantaya sordum. Lokantaya burada lokantacı, lahmacuncu hanımefendiye. E, abla dedim e, limon var getireyim mi dedim. Abim dedi bir lira dedi limon dedi. bir liradan getirirsen getir dedi. Yine getireceğiz, götüreceğiz yani. Acaba TÜİK e, enflasyon hesabını limona mı göre yaptı diyorum yani. Yüzde iki yüz, yüzde iki yüz limonun fiyatı düştü geçen yıla göre. Sordum, soruşturdum. Bu dedim limon niye böyle oldu? Efendim limonun e, ihracatına e, pandemi dolayısıyla herkes C vitaminine hücum etmiş. C vitamini ürünler çok satılmış. Limon da bunların başındaymış. Dışarıdan almaya geliyorlarmış. Efendim devletimiz, devletimiz halkı ezdirmemek için, yani yoksa bugün açık olsa ihracatı piyasada limon kalmayacakmış. Biz limondan faydalanamayacakmışız veya kilosu elli lira, otuz lira, kırk lira olacakmış. Bu şekilde devletimiz halkımızı korumak için önlem almış. Önlem almış. Güzel, teşekkür ediyoruz. Peki üreticiyi korumak için ne yaptınız? Yani arkadaş bir ayar yok mu? Yani bir tarafı Tutayım derken öbür tarafın hışını çıkardınız ya. Ne yapalım ya? Ürettik. Ürettik yok. Onda da çare yok. Bak üç yıl önceden hesapladık. Her şeyin hesabını yapıyoruz ama neyi hesaplasam, ne yapmaya çalışsam her yerde, her yerde önümde bir engel ya. Nasıl devlet yönetiliyor? Nasıl iş yapıyorlar? Ben çözemedim. Çözemedim artık. Yani teşekkür ediyorum. Dinlediğiniz için sağ olun. Allah razı olsun hepinizden. İyi akşamlar. Kapatabilirsin.